Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yani şunu söylemek istiyorum. Bir sürü videom var arkadaşlar. Ve en önemlisi Six kardeşimiz kanalı kapatmış. Ben buna çok üzüldüm. Yani 69 abone, 70 aboneydi. Yavaş yavaş düşüyor. Gördüğünüz gibi. 1000 kişi bunu görmüş. 2018 tarihinde katılmış. Yani diyebileceğim bir şey yok. Kanalı kapatmış kardeşimizden biriydi. Allah'a emanet ol, seni göremeyeceğiz bir daha. Yani ne diyeyim başka abi. Kanalı kapatmış çocuk. Kendine iyi bak. Bizi özle. Özellikle beni özle zaten. Ne güzel adını seks koymuşsun. Kanalda başlık atmışsın. Bari bir video 2-3 gün süreydi. İzler. Ne yapalım. Allah'a emanet ol. Beni izle. Kendine iyi bak.